Başkentin nabzı bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde atıyor. Zira mecliste yoğun bir mesai başladı. Bugünden itibaren 13 gün boyunca 2015'in bütçesi görüşülecek. Kameralarımızı hemen meclise çevirelim. 24 Ankara Haber Müdürü Melih Yiğitel'in konuğu AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal. Evet Melih Yiğitel, söz sende ve konuğunda.
Teşekkürler Saadet Oruç. Evet, meclise bütçe görüşmeleri başladı. Şu anda liderler artık kürsüde konuşuyor ama bir yandan da siyaseten iki gündür çok tartışılan bir konu var. Halkın Demokrasi Partisi'nin güvenlik paketine dair sokak eylemi çağrısı yapması. Bunun üzerine Başbakan Davutoğlu'nun Demirtaş'a yönelik akan her damla kandan Demirtaş'ın kendisi sorumludur açıklamasıyla birlikte başlayan bir tartışma var. Önemli bir tartışma çünkü HDP'den bugün bir açıklama daha geldi ve bizi linç ediyorlar diyorlar o açıklamada. Bunu konuşacağız. AK Parti Grup Başkan Vekili, aynı zamanda Çözüm Süreci Kurulu üyesi, değerli siyasetçi Sayın Mahir Ünal. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi önce şeyden başlarsak, Demirtaş'ın bir gazete verdiği demeçte ifadesi, eğer bu güvenlik paketi geçerse kıyameti koparırız, sokağa ineriz, bunu geçirtmeyiz. Bu yeni bir Kobani eylemi çağrısı olarak algılandı. Hatta Sayın Davutoğlu da sert tepki gösterdi. Yine mi kan akmasını istiyorlar diye. Önce bu çağrı ne anlama geliyor?
Şimdi öncelikle çözüm süreci bir şantaj süreci değildir. Bir tehdit süreci değildir. Çözüm süreci kamu düzenini her seferinde sokakla tehdit ederek insanların en temel hakları olan güvenlik ihtiyaçlarını çeşitli şantajların aracı yapmak öncelikle ahlaki değil. Siyasetin de bir unsuru olamaz böyle bir yaklaşım. Şimdi bir taraftan siz çatışma çözümüne ilişkin hükümet sorumluluklarını yerine getirsin diyeceksiniz. Hükümet adım atsın diyeceksiniz. Hükümet adım attığında, yani terörün sonlandırılması için çatışma çözümü adına 6 maddelik çerçeve yasayı çıkardıktan sonra öbür taraftan 1 Ekim'de Bakanlar Kurulu'nun resmi gazetede bunun uygulanışına dair yayını yaptıktan sonra siz sokak çağrısı yapacaksınız. Hiçbir adım atmayacaksınız. Sorumluluklarınızı yerine getirmeyeceksiniz. Sorumluluklarınızı, yani çatışma çözümü için sorumluluklarınızı yerine getirmeyeceksiniz. Sorumluluklarınızı yerine getirmediğiniz gibi bir de insanları sokağa çağıracaksınız. Ve maalesef 6-8 Ekim olaylarıyla birçok insanın hunharca kafaları taşla ezilerek öldürülmesine aracı olacaksınız. İnsanların dükkanlarının, iş yerlerinin, evlerinin yağmalanmasıyla sonuçlanan ve bu yağmalanmayı ve şiddeti, vandalizmi gördükten sonra pişmanlık ifade edeceksiniz. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi kalkıp diyeceksiniz ki eğer siz şimdi Kamu düzeniyle ilişkin bir reform niteliğinde, yani özgürlükleri kısıtlamak değil, insanların güvenliklerini sağlamak ve insanların evlerinde, sokaklarında, mahallelerinde, iş yerlerinde güven içerisinde yaşamalarının teminatı olacak bazı eksiklerin bir düzenleme mahiyetinde getirilmesini bir şantaj aracı olarak kullanacaksınız. Böyle bir şey olmaz.
Peki bugünkü evet.
Burada yalnız hangi gazetede ve hangi manşetle bu söyleşinin çıktığı da önemlidir. Burada Sayın Başbakan'ın bu konuyla ilgili yaptığı açıklama da önemlidir.
Paralel yapı örgüt temas halinde bunu biliyoruz dedi Sayın Davutoğlu.
Zaten demeç verdiği gazete kendisine çözüm sürecinin sonlandırılmasını ve dolayısıyla hem örgütün hem de örgütün siyasi uzantısının bir şekilde tahrik edilerek çözüm sürecinin sonlandırılmasını ve bunun üzerinden hükümeti köşeye sıkıştırmayı kendisine adeta misyon haline getirmiş bir gazetede bu manşet karşımıza çıkıyor.
Şimdi bugün HDP tekrar yanıt vermeyi sürdürdü. Bir yazılı açıklama yaptı. O yazılı açıklamada diyor ki hükümet diyor çözüm sürecine dair bir an önce adım atmak, müzakereye geçmek yerine açıklamalarıyla bizi hedef gösteriyor, linç ediyor.
Şimdi hangi açıklamayla kim hedef gösterilmiştir? Sayın Başbakan'ın yaptığı açıklama çok net bir açıklama. Daha önce yapılan sokak çağrısının sonuçları, 6-8 Ekim olaylarının sonuçları görülmüştür. Tekrardan böyle bir çağrıda bulunmak sorumsuzluktur ve eğer böyle bir çağrıda bulunuyorsanız dökülecek her damla kandan siz sorumlusunuz demek bir linç girişimi midir? Sağduyu çağrısı yapmak bir linç girişimi midir? Öbür taraftan bu konuda hükümet çatışma çözümü için en baştan itibaren büyük bir özveri ve soğukkanlılık içerisinde davrandı. Yani bizim çatışmasızlık dediğimiz, silahsızlanmayla sonuçlanmasını hedeflediğimiz, kamu düzeninin alternatifi olmadığını söylediğimiz çözüm süreci illerde eğer haracın, eğer yol kesmenin, eğer vandalizmin gerekçesi haline gelecek, hükümet de buna sessiz mi kalacak? Biz açık bir şekilde dedik ki kardeşim, Edirne'de kamu düzeni nasıl sağlanıyorsa, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de nasıl sağlanıyorsa, kamu düzeni Van'da da, Bitlis'te de, Şırnak'ta da, Diyarbakır'da da aynı şekilde sağlanır.
Şimdi bu güvenlik paketinde HDP tırnak içinde güvenlik paketinde fena halde tartmış durumda. Çünkü diyor ki hem dün Demirtaş'ın açıklamaları, Sırrı Süreyya Önder'in bugün parti MYK'sının bildirisinde kamu çözüm süreci devam eder.
Kamu düzeninin sağlanmasından niye bu kadar rahatsızlar?
İşte çözüm süreci devam ederken bu güvenlik paketi de neyin nesi bu çelişkidir diyor.
Hayır, ben şunu soruyorum. Kamu düzeninin sağlanmasından Ve bölge insanının rahat bir şekilde sokağa çıkmasından, ticaretini yapmasından, yani kamu düzeninin güvence altına alınması için bir iç güvenlik reformu yapmasından neden rahatsızlar? Bunun bir açıklaması yok. Yani biz iç güvenlik reformuyla, bu paketle herhangi bir özgürlüğü mü kısıtlıyoruz? Hayır. Peki geçmişte olduğu gibi bu paketle köy mü boşaltıyoruz? Geçmişte olduğu gibi bu paketle insanların en temel hak ve özgürlükleri mi kısıtlanıyor? Hayır. Tam tersine insanların en temel hak ve özgürlükleri güvence altına alınıyor. Ha, tabii ki devletin güvencesi altında bunlar. Ama bazı güvenlik açısından bazı açıkların iyileştirilmesi hedefleniyor. Çünkü devletin amacı güvenlik özgürlük dengesini kurmaktır. Şimdi biz güvenlik özgürlük dengesini kurmaya çalışıyoruz. Bazen önünüze, parlamentonun önüne bazen özgürlüğe ilişkin sorunlar gelir. Ha, bazen bakarsınız güvenlik, dolayısıyla da kamusal özgürlüğün güvence altına alınması için alınması gereken güvenlik tedbirleri gelir. Yani bireyin özgürlüğüyle kamusal alandaki güvenliğin sağlanmasını dengelemek amacıyla bir reform yapıyoruz. Bundan neden rahatsız olduklarını, hangi maddeden rahatsız olduklarını, o paketin içerisindeki hangi düzenlemeden rahatsız olduklarını ifade etsinler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında, komisyonlarda, genel kurulda, legal zeminde, hukuk zemininde, demokratik siyasetin zemininde bunları konuşsunlar. Bu başımızın üstünde.
Ama sokak diyorsunuz.
Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasa yapma sürecinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin organlarını, kurullarını, genel kurulu dikkate almayıp insanları sokağa çağırmak ve hükümeti sokakla tehdit etmek ve üstelik bu konuda 6-8 Ekim olaylarının kanı daha kurumamışken böyle bir çağrıda bulunmak, ben size soruyorum, hangisi linçtir?
Ve bir samimiyet sorunu mu var? Çok açık sorayım.
Şimdi bakın, eğer
Niye? Çünkü mesela HDP diyor ki ya diyor biz üzerimize düşeni yaptık, Sırrı Süreyya Önder, hani isim vererek, çünkü gazetecilerle bunu paylaştığı için. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz ama hükümet hala ısrarla buna dair bir adım atmıyor. Bir de üstüne bu güvenlik paketini, bu çözüm sürecinin yasal güvence altına alınması konusunda.
hükümetin hangi adım atması gerekiyormuş?
Siz de diyorsunuz ki, siz de daha önce dediniz ki işte ne kastediliyor burada bir
Hükümet çözüm sürecinin yasal güvence altına alınması için 6 maddeli çerçeve kanunu çıkardı. Bunun uygulanmasına ilişkin hükümet Resmi gazetede hangi komisyonların kurulacağını, Bakanlar Kurulu'nun bu süreci nasıl yöneteceğini açıkladı. Artı çatışma çözümü için, terörün sonlandırılması için atılması gereken adımlar mahiyetinde hükümet ortaya bir yol haritası koydu. Bu yol haritası üzerinden konuşulması gerekirken sokakları kan gölüne çevirenler bugün hangi ödevi devlete yüklemeye kalkışıyorlar? Bakın, burada biz bir çatı altında, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bu ülkenin bir sorununu çözüyoruz. Bu sorunun tarafı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Öbür tarafı da sorunu yaşayan kesimdir. Yani vatandaşlarımızdır, milletin kendisidir. Dolayısıyla burada kimse şöyle bir hava uyandırmasın. Sanki ayrı bir taraf var, ayrı bir irade var ve karşı tarafında da Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Böyle bir algı uyandırmaya kimsenin yok.
Yani şeyden
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bağımsız bir şekilde son derece demokratik siyasetin aygıtlarını, araçlarını kullanarak kendi ülkesinin bir sorununu çözüyor.
siz şimdi bir bu yine böyle yasal çerçeve süreç falan derken siz bir karşılık vermiştiniz. O birçok yerde de haber oldu. Bizim 24'te dahil. Dediniz ki ya sürekli hani bize ev ödevi vermek yerine biraz da siz şu sorumluluğu yerine getirin HDP yönelik.
Yani burada birilerinin,
Orada bir samimiyet sıkıntısı mı var HDP'de?
şimdi tabii burada bakın şunu doğru görmek gerekir.
Böyle mi görüyorsunuz?
Biz baştan beri şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bölge insanımız 25 yıl, 30 yıl, hatta 90 yıl, 100 yıl sorunlar yaşadı. Kimliğinden dolayı sorunlar yaşadı, temel hak ve özgürlükleriyle ilgili sorunlar yaşadı, devlet anlayışının maalesef baskılamasının getirdiği sorunlar yaşadı, Diyarbakır cezaevini yaşadı, işkenceleri yaşadı, birçok şey yaşadı bölge insanı. Biz diyoruz ki bütün bunların dışında, bütün bunların ötesinde biz diyoruz ki artık <coughs> bu sorunlar yaşanmayacak. Devlet kendi insanıyla olan ilişkisini düzenliyor.
Evet.
Ve birileri bu sorunları kendisine gerekçe göstererek silahı, şiddeti, çatışmayı ve ölümü bir çözüm aracı olarak gördü. Ve bunun da bir çözüm olmadığı 25 yılda ortaya çıktı. Ve biz bölgede demokratik siyasetin, siyaset kurumunun egemen olması için 12 yıldan beri mücadele veriyoruz. Ve diyoruz ki eğer sosyal kazanımlarınızı, toplumsal taleplerinizi, haklarınızı elde etmek istiyorsanız siyasal kazanımlarınızı kullanın. Ve bölgedeki bütün siyasal örgütlenmeleri destekliyoruz. Bu anlamda biz HDP'yi de destekledik. Yani HDP'nin Bir kesimin siyasal taleplerini meclise taşımasının önemli olduğunu ve insanların silahı ve şiddeti çözüm olarak görmemesi gerektiğini, bunları hep söyledik. Ama şimdi örgüt hala HDP'yi silahın ve şiddetin vesayeti altında tutuyor.
Son soru, süremizin sonuna geldik ama bu soruya da lütfen yanıt verir misiniz? Eğer, şimdi siz uyarıyorsunuz.
Samimiyet dediniz ya. Şimdi samimiyetin olabilmesi için iradenin ve özgür düşüncenin olması lazım. Silahların gölgesindeki bir <coughs> siyasetin, silahların vesayeti altındaki bir siyasetin daha da güçlenmesi ve o vesayeti kırması gerek.
Şimdi sokak eylemi çağrısı yine bu metinde de var. Diyor ki güvenlik paketi mecliste çıksa da o eylemler devam edecek. Biz engelleyeceğiz diyor. Sokak çağrısında ama diyor ki miting demokratik tepki, ama sonuç itibariyle hem Sayın Davutoğlu hem de şimdi siz söylediniz. Dediniz ki Kobani örneği var. Yani bu telafisi mümkün olmayan bir takım tavırlar ortaya çıkarabilir diyor. Buna rağmen sokak eyleminde diretirse ne olur?
Sokak eyleminde, bakın Sayın Başbakanımızın söylediği tam da bu.
Vebali çözüm süreci anlamında.
Yani eğer birileri sorumluluktan bahsediyorsa öncelikle sorumsuz davranmaması gerekiyor. İnsanları sokağa çağırarak çözüm bulamazsınız. İşte şiddetle çözmek bir sorunu şiddetle, sokakla, çatışmayla çözmek bir alışkanlık.
Evet.
Oysa siyasetle, demokratik siyasetle, müzakereyle çözmek başka bir kültür.
Evet.
Şimdi başka bir çatışmayı size dayatırlarsa devlet tabii ki kamu düzenini sağlayacaktır, kamu güvenliğini sağlayacaktır.
Dolayısıyla buna
Herhalde tabii ki herkesin gösteri ve yürüyüş hakkı vardır. Bu temel bir haktır. Protestolarını yapabilirler. Demokratik zeminde tepkilerini koyabilirler. Ama devlet asla kamu düzeninin bozulmasına, birilerinin molotofla sokakları yangın yerine çevirmesine, birilerinin, yani benim vatandaşımın, Şırnak'taki, Batman'daki vatandaşımın ticaret yapma hakkını, özgür bir şekilde sokakta, parkta oturma hakkını, yaşama hakkını kısıtlamaya kalkışırsa devlet buna izin vermez.
evet. Evet. Buna da izin verilemez. Peki Sayın Ünal, çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Saadet Oruç, HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın sokak eylemi çağrısıyla başlayan tartışmalar ve toplamda çözüm sürecinin geldiği önemli aşamayı önemli bir isimle AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la konuştuk.
Teşekkürler Melih Yiğitel. Evet, şimdi moderatöre kısa bir ara vereceğiz. Saat başından gelişmelerle karşınızdayız.